Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.